Evet, AS Dedektör olarak İsveç'in çok kuzeyinde bulunan Mala şehrindeyiz. Burada dünyanın en meşhur yeraltı radarını üreten firmanın yerine geldik. Şu karşıda gördüğümüz bina Avrupa Birliği yatırımı olan, yani devletle ortaklıkları var aynı zamanda bu firmanın. Mala'nın üretim yeri şu bina. Şu yolun karşısındaki de yine Mala firmasına ait olan, aynı zamanda bu tarafta da İsveç Maden ve Mineral Araştırma Merkezi, İsveç Jeoloji Birliği'nin girişi de bu tarafta. Bugün burada bu yeraltı radarının üretimi, kullanımı, özellikleri, her şeyle ilgili burada sizler için bilgi alacağız, bilgi toplayacağız.